Şimdi peygamberin görevi neydi? Bu vahiy insanlara tebliğ etmek ve uygulamak, yaşamaktı. E, onu kabul eden ashabın insanların da görevi neydi? Onlar da bunu kabul etmek, yaşamak, uygulamaktı. E, dini Allahu Teala tamamlamış mıdır? Tamamlamış. A, ayet açık. Maide üçüncü ayet.
Üçüncü ayet.
El-yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün dininizi tamamladım. Ha, vahiy sona ermiştir.
Kemale erdi.
Ve etmemtu aleykum nimeti. Kur'an-ı Kerim'de nimet genelde vahiy anlamındadır.
Evet.
Tamamlanmıştır yani. Vahiy de son bulmuştur.
Evet.
Din de tamamlanmıştır. E, Allahu Teala din olarak insanlara gerekli olan bir eksik bırakır mı? Bırakmaz.
Evet.
Hem sana din göndereceğim, bu seni kurtuluşa götürecek, hidayet olacak. Hem şurasını eksik bırakacak. Bu mümkün değil. Yani Cenab-ı Hak açısından, Allah'ın insanlara lütfu rahmeti açısından bu mümkün değil. Makul ve mantıklı değil. O zaman din tamamlanmıştır ve din olarak Cenab-ı Hak insanlara ne bildirecek? Hepsini bildirmiştir. Heh.
Hocam burada bir soru daha.
Şimdi, şimdi dediğim gibi önce bu din skalasını iyi belirlememiz lazım. O zaman peygamberin misyonu, görevi bu vahiy insanlara tebliğ etmek ve yaşayıp uygulamaktır.